Kimse bilmiyordu. Bu küçük köyde herkes gece yarısı kapılarını kilitlerdi. Ama o gece, genç kız Elif sessizce odasından çıktı. Ay ışığı pencereden içeri sızıyor, gölgesi duvarlarda dans ediyordu. Elif, annesinin eski geceliğini giymişti, çıplak ayakla ahşap merdivenden indi. Kimse onu görmedi sanıyordu ama bir çift göz pencereden onu izliyordu. Bu gözler kime aitti? Bunu kimse bilmiyordu. Elif mutfağa gitti, eski sandalyeye oturdu. Dolabın arkasına sakladığı defteri çıkardı. Bu defter, köyün en karanlık sırlarını saklıyordu. Sayfalar arasında kimin kime ne yaptığını, kimlerin geceleri nasıl buluştuğunu yazmıştı. Bir an durdu. Defteri öptü. Sonra mum ışığında aynaya baktı ve kendi kendine fısıldadı. Ben yaptım, hepsini ben yazdım ve şimdi herkes öğrenecek. Tam o sırada arka kapı yavaşça açıldı. Soğuk rüzgar Elif'in saçlarını savurdu. Kapıda duran adam, köyün en yaşlısıydı, Hüseyin Dede. Hüseyin Dede yetmiş yaşındaydı ama gözleri Elif'i bir avcı gibi izliyordu. Hüseyin Dede usulca sordu. Elif, o defteri ne yapacaksın? Elif gülümsedi. Gözleri parlıyordu. Bütün sırları açığa çıkaracağım dede. Bu gece herkesin karanlık yüzünü göstereceğim. Hüseyin Dede öne doğru eğildi, Elif'in saçlarını okşadı. Ama elleri titriyordu. Çünkü biliyordu ki o defter açılırsa, onun yıllardır sakladığı en kirli sır da ortaya çıkacaktı. Birden Elif sandalyeden kalktı, defteri kucakladı. Dışarı fırladı. Gece soğuktu ama Elif çıplak ayakla karanlık sokaklarda koştu. Peşinden Hüseyin Dede de koşmaya başladı. Bir sokak lambasının altında Elif durdu, defteri yaktı. Alevler yükseldi, defter yanarken Elif gözlerini kapattı. Fısıldadı, artık kimsenin sırrı yok. Ve o gece köyün üzerine uğursuz bir sessizlik çöktü. Kimin sırrı yandı, kimin hayatı kurtuldu. Kimse bilmiyordu.